Olmadan kaçamaz mısın?
Ne diyorsun?
Neye ne diyorum?
Bu sence de bir işaret değil mi?
Neyin işareti? Hı?
Evren? Dans etmemiz gerektiğini söylüyor.
Öyle mi söylüyor?
Kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır. Gözlerin gizliyor zihnini, o son sözlerini, kararmış kalbini. Yüzleşmem gereken doğrular, savaşım kendim ve birkaç satırla. Suçluyum bahar gözlerine, yağmur yağmışsa artık huzursuzsan.